Herkese merhaba, ben Aziz Can Altunsoy. Yayınlanan bir makalede beyaz cüce türü bir ölü yıldızın etrafında dolanan bir gezegen keşfettiklerini açıkladılar. Güneş benzeri yıldızlar füzyon tepkimeleriyle hidrojeni helyuma dönüştürerek enerji üretir. Hidrojen tükenmeye yüz tuttuğunda yıldız şişmeye başlar ve devasa boyutlara ulaşır. Yıldızın dış katmanlarının uzaya dağılmasından sonra geriye beyaz cüce olarak adlandırılan ölü bir yıldız kalır. Yakın zamanlarda keşfedilen öte gezegen de böyle bir yıldız cücenin etrafında dolanıyor. Yeni keşfedilen gezegen her 1,4 günde bir WD adlı beyaz cücenin etrafında bir tur atıyor. Gezegenin kütlesinin ne kadar olduğu ise henüz bilinmiyor. Yapılan keşifle ilgili ilginç bir nokta, gezegenin yıldızına uzaklığının Güneş ile Merkür arasındaki mesafenin sadece 20'de biri kadar olması. Bu durum, gezegenin nasıl olup da yıldızın ölümü sırasında meydana gelen şiddetli olaylardan sağ çıkmayı başardığı sorusunu akıllara getiriyor. Güneş benzeri yıldızlar ömürlerinin sonundaki şişme aşamasında kendine yakın yörüngelerden dolanan gezegenleri yutar. Örneğin Güneş'in 5 milyar yıl sonra şişmeye başlayıp Merkür, Venüs ve hatta belki de Dünya'yı bile yutacağı tahmin ediliyor. Peki öyleyse yıldızına bu kadar yakın bir yörüngede dolanan bir gezegen nasıl sağ kalmış olabilir? Bir ihtimal gezegenin daha önceleri uzak bir yörüngede dolanırken zaman içinde yıldızına yaklaşmış olması. Ancak uzak yörüngelerde dolanan gezegenlerin şişme aşamasından sağ çıkması her ne kadar mümkün olsa da bu gezegenler yıldızın kütlesi azaldığı için zamanla yıldızlarına yaklaşmaz, uzaklaşır. Araştırmacılar gezegenin sistemlerdeki diğer gezegenlerle yaşadığı etkileşimler sonucunda yıldızına yaklaşmış olabileceğini söylüyorlar. Eğer bu hipotez doğruysa beyaz cücenin etrafında hala keşfedilmeyi bekleyen gezegenler var demektir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.